Hepinize merhaba. 31mart seçimine yaklaşırken Erdoğan'ın ilginç bir sözü gündeme damgasını vurdu. Erdoğan bu seçimin yasaların kendisine verdiği yetkiyi kullandığı son seçim olduğunu, finali olduğunu söyledi. Peki öyle mi? Yoksa bu açıklama başka bir şeye mi hizmet ediyor? Bugün bunu tartışacağız ama gelin işe demokrasi tartışmasıyla başlayalım. Bakın Kemalist kesimde bile var bu hata. Zaman zaman cümlelerine şöyle başlıyorlar. Efendim işte Türkiye 1946'da demokrasiye geçince diye devam ediyor cümle. Şimdi cümleye tabii böyle başlayınca haliyle ne olmuş oluyor? 1946'dan önce demokrasinin olmadığı gibi bir sonuç çıkmış oluyor. Bu da haliyle muhafazakarları, liberalleri müthiş sevindiriyor. Çünkü Atatürk döneminin antidemokratik olduğu tezlerine dayanak bulmuş oluyorlar. Oysa 1946'da geçilen şey demokrasi değil, çok partililiktir. Ha o da ayrı. Aslında çok partililiğe de geçmiş falan değiliz. Rejimin egemen sınıfının iki kanadının varlığı diye tabir edeceğimiz bir dönem başlamış oluyor. Çünkü çok partililik olsa Demokrat Parti kurulurken komünistler içeriye atılmazdı. Bunu ayrıca tartışırız. Gelelim işin başladığımız demokrasi boyutuyla ilgili açmazına. Bakın Atatürk'ün altı okundan birinin adının demokrasi olmamasını da yine yanlış bir yorumla demin söylediğimiz o işte Türkiye'de 46'da demokrasiye geçildi cümlesine dayanak yaparlar. Oysa altı okta demokrasi var. Halkçılık, hatta bu ilk oktur. Şimdi 1921 Anayasasını temel oluşturan 1920 tarihli halkçılık programının anlaşılmamasıyla ilgili bir durum bu. Halkçılık programı ve halkçılık kelimenin tam anlamıyla demokrasidir. Zaten demokrasi en yalın ifadesiyle halk yönetimidir. Halkın kendi geleceğini kendisinin belirlemesidir. Ve halkçılık programı da demokrasinin bugünkü halinden bile çok daha demokratiktir halkçılık programı. Çünkü şuralar yönetimidir, şuralar sistemidir. Halkın nahiye şurasından başlayarak işte kaza şurası, il şurası diye en üstte de merkez şuraya kadar kendi kendisini temsilcileriyle yönetmesi işidir. Ve demokrasi tam da budur. Ama ne yazık ki tabii demokrasi öyle bulanık bir kavram haline getirildi ki asıl demokrasi olan halkçılığımızı bile kendi aydınlarımız demokrasi saymamaya başlamış durumdalar. Varsa yoksa Amerika'nın liberal demokrasisi. Oysa Amerika'nın liberal demokrasisi bizim halkçılığımızın yanında, hele de uygulanmakta olan kimi sosyalist demokrasilerin yanında aslında en az demokratik olanıdır. Bir kere demokrasi ikisi de birbirinin aynısı olan iki parti modeliyle uygulanıyor Amerika'da.
Adayları da seçiciler seçiyor. Seçilen aday da gerçekte en yüksek fonu oluşturan kişidir. Dolayısıyla asıl seçen sermayedir. Dolayısıyla Amerika'nın liberal demokrasisi fiilen sermayenin halk üzerindeki diktatörlüğüdür. Oysa sosyalist demokrasi ise tersine halkın sermaye üzerindeki diktatörlüğüdür. Ne yazık ki Türkiye'de de işte Türk tipi başkanlık modeliyle iki partili modele doğru gittikçe zorlanıyoruz, oraya doğru itiliyoruz. Diğer partiler, diğer eğilimler iki merkezin etrafında ancak kümelenebilirse kendilerine yer bulabiliyorlar. İki merkez müttefik olmayan ve seçime ayrı giren partileri de bu model sonucunda artık rakibe hizmet etmekle suçladığı bir sisteme dönmüş durumda. Kuşkusuz bunu en çok iktidar yapıyor. Daha dün kendi müttefiki olanların bugün seçime ayrı girmesi nedeniyle hemen onu iktidar muhalefete hizmet etmekle suçluyor. Doğru, iktidar bunu en çok yapıyor ama ne yazık ki zaman zaman muhalefetin de bunu yaptığını görüyoruz. Halkın eğilimlerini yansıtacak bir takım girişimleri, örneğin sosyalistlerin, komünistlerin seçimlere ayrı girmesini muhalefet de işte iktidara hizmet ediyorsunuz diyerek yaftalamaya çalışıyor ne yazık ki. Biz tabii partilerin tutumlarını değil de bir modeli, bir sistemi tartışıyoruz ve bu iki merkezli modelin aynı zamanda ön seçim meselesini, demokrasinin çok önemli bir bileşeni olan ön seçimleri de zayıflattığının altını çizmemiz gerekiyor. Böylece zaten iktidarın uzunca bir süredir bu 20 yıllık hegemonyası döneminde demokrasiyi neredeyse sandıkçılıkla daralttığı, sandıkçılıkla eşitleyerek daralttığı demokrasi kavramı şimdi parti içi demokrasinin de işte ön seçim yapılmayarak iyice güdükleşmesine ve tırpanlanmasına neden olmuş oluyor. Özetle 1920'deki halkçılığımız tek adam rejimine, iki merkezli bir modele ve partilerde ön seçimsizliğe doğru, toplamda da bir yarım demokrasiye doğru gerilemiş durumda. Şimdi gelelim buradan konumuzun başındaki Erdoğan'ın sözlerine. İşi şuradan başlayalım. Tabii Erdoğan Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı, hatta Varlık Fonu Yönetim Kurulu Başkanı ve şimdi tabii belediye seçimlerine de öyle bir girmiş durumda ki her ilde miting düzenliyor. Haliyle sanırsınız ki işte Adana'dan İstanbul'a, Malatya'dan Zonguldak'a, Türkiye'nin her tarafında sanki kendi belediye başkanı seçilecekmiş gibi harıl harıl çalışıyor. Bunun kuşkusuz birkaç nedeni var. Bir neden de şu aslında, tek adam rejimi inşa etti. Haliyle bu rejim partisinde de ikinci, üçüncü, beşinci, 10. adamların kalmamasına neden oldu. Ve artık öyle bir duruma geldi ki herhangi bir ildeki belediye seçimlerini kazanabilmek için Erdoğan kendisi bizzat işin başında olmaya, bizzat çalışmaya mecbur hale gelmiş oldu.
Ve işte bu çabalarının ortasında şöyle bir cümle sarf etti. Dedi ki benim için bu final. Yasanın verdiği yetkiyle bu seçim son seçimim. Şimdi tabii bu Erdoğan'ın finali mi değil mi bunu biraz tartışalım. Bana kalırsa üç nedenle bu doğru değil. Bir, Erdoğan bir kere bunu kazanabilmek için söylediği seçmene ağıt niteliğinde bir mesaj. İkincisi, öyle ya da böyle Erdoğan bir rejim kurdu. Bir pasta var. Bu pastanın dilimleri toplumun ve egemen sınıfın değişik kesimleri tarafından parçalanmış ve işte alınıyor. Herkese düşen parçalar var. Ve Erdoğan tabii kurduğu bu rejimden nemalanan önemli bir sınıf da var. O sınıfa aslında mesaj vermiş oluyor. Benim işte Erdoğan'ın finali denilen bu açıklamasından Erdoğan'ın aslında vermek istediği ikinci mesajının bu olduğunu düşünüyorum. Ve elbette tabii nasıl okumak lazım bu cümleyi derseniz üçüncü olarak da aslında yarım kalan demokrasinin, yarım demokrasinin geriye ne kaldıysa işte o demokrasinin de finali olarak okumak lazım. Niye mi? Çünkü biliyorsunuz zaten Erdoğan için demokrasi 30 yıl önce böyle tarif etmişti. Zamanı geldiğinde inilecek tramvay durağı olarak tarif etmişti. Şimdi bakın Erdoğan 2024 yılında artık ne kaldıysa yarım bir demokrasimiz var. Bu yarım demokrasiye final yaptırıyor. Çünkü bu seçim 31 Mart seçimi elbette konusu belediyeler, görünen konusu ama bir de görünmeyen konusu var. Görünmeyen konusu yeni anayasa. Erdoğan yeni anayasa Mayıs seçimlerinden bu yana sürekli bunu hedef olarak önüne koyuyor biliyorsunuz ve bu seçimde 31 Mart'ta belediyeleri kazanırken aslında kendisine yeni anayasa yapacak gücü de elde etmek istiyor. Bunun için uğraşıyor. İşte yasanın bana verdiği yetkiyle son seçimim derken aslında işte bir yetki kazanarak kendisine yeni anayasa yaptığında da böyle ömür boyu başkanlık sürdüreceği bir yol açmaya çalışıyor. Erdoğan'ın finali diye tarif edilen cümlesinin esas önemli noktası bana kalırsa bu. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Erdoğan'ın sözlerini nasıl yorumluyorsunuz? Mutlaka bu videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşınız, tartışalım. Evet, bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler.